Yoktur dengin, yorulmadı Malatya, dünyada yoktur dengin. Malatya merhaba.
Evet, tabii biliyorsunuz daha önce Malatya'da kutlama yaptık, şampiyonluğu yaşadık. 11 yıllık özlem, Süper Lig özlemi. Biliyorsunuz İstanbul'da 4 tane maçımız oldu. Ve İstanbul'daki taraftarlarımız, yani şampiyonluğun kırılma noktasından bir tanesi de İstanbul'da. İki tane maçımızı Vodafone'da, iki maçımızı da Başakşehir'de oynadık. Ve burada da İstanbul'da bugün burada hem ulusal basına bir tanışma hem de ana sponsorlarımıza ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza bir 107 kişilik bir kutlama oldu. Burada tabii İstanbul'u gerçekten dediğim gibi 4 tane maç oynadık ve 10 binin üzerinde taraftara oynadık. Bu vesileyle de ben İstanbul'daki taraftarlarımıza, Malatya'da gelen taraftarımıza da çok teşekkür ediyorum. 10 bin yıllık özlem, mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımın gerçekten bu başarıda payları çok büyük. Başta futbolcu kardeşlerim olmak üzere, yönetim kurulu, teknik heyet, kulüp çalışanları ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımın gerçekten büyük emekleri oldu. Samimi olmaları, inanmaları ve iyi günde kötü günde de birlikte bir olmamız, diri olmamız gerçekten bu başarıyı getirdi. Ve Malatya'yı da hak ettiği yere çıkardığımızı düşünüyoruz. 3 yıl içerisinde 2 şampiyonluk. İnşallah Süper Lig'de de kalıcı oluruz. Süper Lig'de de hedefimizi koyduk. 3 yıl içerisinde inşallah Avrupa dedik. Ve tabii bunun için başta taraftarlarımız olmak üzere iş adamlarımız, siyasetçilerimiz, sivil toplum örgütlerimiz hepimizin bir olması lazım. Birlikte hareket etmemiz lazım. Bir olursak, birlikte olursak, diri olursak Allah'ın izniyle Malatya'mızın o özlenen başarılarını yerinde yakalarız inşallah. Yönetim kurulundaki arkadaşlarım hep beraber inşallah biz inanıyoruz. Süper Lig'de de çok güzel işler yapacağız ve Malatya'yı hem o bölgenin tek takım olması hem Malatya'nı en güzel şekilde temsil edecek ve bölgeyi de en güzel şekilde temsil edecek Süper Lig'de inşallah.
Her daim destek verdiğiniz için ayrıca ben de takım kaptanı olarak teşekkür ediyorum. Biz bu işe başlarken sezon başı bir hayal bir hedef dedik. Çok fazla da kimse inanmıyordu ama biz şu an bir şampiyonluğu kutluyoruz. Böyle bir gecede beraberiz. O yüzden çok mutluyuz, çok gururluyuz ve takım arkadaşlarımın hepsi yok ama takım adına biz buradayız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Eğlencemizde yanımızda olduğunuz için.
Burada.
Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu zor süreçte bizim her zaman arkamızda oldunuz. Biz de burada olmayan arkadaşlarımızı temsilen buradayız. Gerçekten çok zor bir süreçten
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Herkesin burada olması bizi çok mutlu ediyor gerçekten. Evkur Yeni Malatyaspor'u layık olduğu yere taşıdığımız için çok teşekkür